Mert, çok değişmişsin.
Evet değiştim. Oğlum niye kayboldun, başına bir şey geldi sandık.
Kusura bakma birader.
Of, eski yakışıklılığı geri gelmiş.
Sevgilinle tek konuşabilir miyim?
Şaşırır.
Ne diyeceksen önümde söyle.
Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi ya, telefonumu da aldı köpek. Af.
Tamam, ben Elif'i hapsettim odama. Bir anlık sinirle. Ne yapacağım bilmiyorum.
Oha Mert.
İyi bok yemişsin.
Aa Burak. Senin burada ne işin var ya?
Bir sakin ol.
Niye sakin olacakmışım? Mert malı beni buraya kilitledi.
Biliyoruz, yine buradan çıkaracağız ama şartımız var.
Polise gitmeyeceksin.
Ne?
Gidemezsin.
Heyecanlanır T tamam.
He aferin.
Beni seviyor ya Burak, bekle. Sana bir şey soracağım. Sen beni seviyor musun?
Bilmem sence.
Heyecanlanır.
Neyse hadi gidelim. Kendine sahip çık yoksa elimde kalırsın.
Bir daha yüzünü görmek istemiyorum. Ben başka okula nakil olacağım arkadaşlar, ailem nedeniyle.
Sevinir.
Sonunda ne halin varsa gör tipsiz.
Ne halin varsa gör be, senden kurtulduk.
Bugün evimde kutlama var, isteyen gelsin.
O güzel süslenmiş.
Bunun burada ne işi var ya?